Genel soru. Aa, yok öyle bir şey. Nereden çıkardın? Ay sen son zamanlarda çok alıngan oldun. Yok öyle bir şey. Klike, klaket, klaket. Ahmet, Ahmet. Kaptı kaçtı. Ne kadar güzel bir buluş. Mobbing veya ve bezdiri. Çak çak, çakmatik. Şimdi değerli dostlar, Batı'nın bir esprisi var. Batı'nın. Amerikan esprisi. Yarı şaka yarı ciddi. Tam da şaka değil. Kağıda management yazıyor. Management yazdık. Güzel. Management. Buradaki Nagman'in altını çizelim. Management. Nagman nasıl? Nagman. Management, iş yönetimi, iş dünyasıyla ilgili bir genel kavram. Nagman, pis adam, kötü adam, iyi değil, istenmeyen, sevilmeyen kişi. Management'tan, bir şirketten diyelim ki Nagman'leri çıkaralım. Nagman'leri çıkardık. Geriye 4 tane harf kaldı. Hangi harfler? M, A, E ve T. Tersten okuyun. Sağdan sola doğru okuyun. Team. Kalan harfleri okuyoruz. Sağdan sola doğru. Management'tan Nagman'i çıkardık diyor. Batılı, Amerikalı. Geriye kalanları sağdan sola oku. Team. Yani ey cümle. İş yerinden Nagman'leri atarsak geriye sağlam bir takım kalır. İşlevsel olabilir. Ama bence ahlaki değildir. Bunun devamı şu. İş yerinde şimdi onlar niye Nagman? Niye kötü adam? Niye pis adam? İş yerinden Nagman'leri çıkardık. Peki. Dünyadan da Nagman'leri çıkaralım. Bazı ülkeleri çıkaralım dünyadan. Rengi falan tutmayanlar, dünya görüşü tutmayanlar atalım. Geri kalan dünya team olacak. We Are The World şarkısını söyleyecekler. Sevgili dostlar, We Are The World var ya, bence kol kola giriyor. We Are The World. Bu şarkıyı söyleyenler we, bizim dışımızdakiler, efendim siyahiler, Çinliler, şunlar, bunlar, onlar bu we içine dahil değil gibi. Şimdi iş yerinden Nagman'leri çıkaralım. Niye? Sevgili dostlar, burada bir mobbing var. Mobbingin Türkçesi bezdiri demeyi tercih ederim. Bir bezdiri var, negman var. Bu insanları atalım. Niçin? Aslında bence negman yoktur. Neg haline getirilmiş kişi vardır. Yani iş yerinde kötü adam yoktur. Kötü adam haline getirilmiş kişiler vardır. Bir de o açıdan olaya bakalım. Bir zamanlar Batı'da kitap vardı. Zor Elemanın Yönetimi diye. Bizde de çok sevdiler anlaşılan. Türkçe'de tercüme edilmişti. Zor elemanın yönetimi. Mobbing kurbanı zor eleman, atalım gitsin.
Çok sayıda araştırma var. Türkiye'de ve dünyada. Bir ara çok yapıldı. İş yerinde zeki, kibar, iyi eğitim almış, ortalama üstü çalışkan kişilerin mobbinge, bezdiriye uğrama ihtimalleri yüksek. Tembel uğramıyor, çalışkan uğruyor. Bir ihtimal, pek çok görüş var bu konuda. Ayrıntılı büyük bir literatür var. İnsanlar bakıyorlar ya şu benim önümde bir engel. Kibar, zeki, çalışkan, eğitimli. Onu bertaraf edersek sözsüz mutabakatla 3-5 kişi bazen o kişiyi bertaraf ettiklerinde önleri açılacak. Sevgili arkadaşlar, zor eleman demek ahlaki değil. Çünkü büyük bir ihtimalle zor eleman yoktur. Zorlaştırılmış eleman vardır. Zor eleman haline getirilmiş kişi vardır. Sevgili dostlar, mobbinge uğratmanın, bezdiriye uğratmanın envai tür şekli var. Çok. Yokmuş gibi davranıyorlar. İtekliyorlar. Bazen kişi cesur oluyor. Bezdiriye uğrayan, mobbinge uğrayan. Gidip diyor ki arkadaşlar siz beni mobbinge uğratıyorsunuz. Genel tür, aa yok öyle bir şey. Nereden çıkardın? Ay sen son zamanlarda çok alıngan oldun. Yok öyle bir şey olur mu? Biz seni severiz değil mi arkadaşlar? Hocam ve sen yüzlediğin zaman grubu beni mobbinge, bezdiriye uğratıyorsun diye yüzlediğin zaman bir de alıngan suçlu konumuna düşüyorsun. Envai rolü vardı. Sonunda masa dağıtmaya kadar gider. Türkiye'de de geçmişte bunları gördüm. Birisi geliyor, giriyor odasına. Şöyle bir kol hareketiyle masanın üstündeki her şeyi yere atıyor. Koridorda omuz atmalar olur. Asansöre inerken çıkarken. Şimdi bu davranış şekli kişiyi yok sayma anlamında. Bazen odada 5 kişi çalışıyor. 5 kişi. Mobbinge uğratılan kişi, uğradığını düşünen kişi girdiği zaman bir suskunluk oluyor. Şunu hissediyorsun. Ben girince hep birden sustular. Bir ihtimal benim aleyhimde konuşuyorlar. Pek çok türü vardı. Birisi şimdi numara çıkıyor hani telefonlarda ama bir dönemde numara çıkmıyor. Kişinin telefonu çalıyor. Çaldı. Alo, alo. Bir hışırtı var, ses yok. Bu taciz telefonu. Günde 8-10 kere zırr, alo. Alo, buyurun. Ses yok. Sessiz kalarak bir tür tacizde bulunuyorlar. Ben bunu yıllar önce büyük bir şehirde bir firmada anlattım. Mobbing'in ilk basamaklarından birisi telefonu çalar, hışırtı olur, ses yoktur. Bir bey dedi ki, hocam dedi, bizde bir de telefon içine üflerler dedi. Şu var, 30-35 yaşında insanlar, yetişkin. Birisi iş yerinde mobbinge uğruyor, bezdiriye uğruyor. Koridorda gidiyor. Giderken olmadık yerden taciz atışları. Mesela diyelim adı Ahmet olsun. Ahmet, Ahmet.
Ahmet diyor, direğin arkasına geçiyor. Sütunun arkasına geçiyor. Ahmet. Şimdi giderek Ahmet'in adı deliye çıkar. Mobbing'de bir başka basamak bezdiri ya bu deli derler. Adı deliye çıkıyor. Ben de diyorum ki Ahmet koridorda giderken Ahmet deyip sütun arkasına saklanan kişi çok mu akıllı? Bir küçük çocuk bunu yapabilir. Belki. Yani çocuklar daha, yani çocukların da çok sert tarafları var aslında. Küçük bir çocuk yapabilir. Ama 35 yaşında birisi Ahmet deyip direğin arkasına saklanıyorsa bu hiç uygun bir şey değil. Hocam o güzelim çocuklarımızın, gençlerimizin de yaptıkları şeyler var. Bazen çok iyi liselerimizde gurur duyduğumuz muhteşem okullarımız. Bütün okul bir kişiyi mobbinge uğratır, bezdiriye. Genelde eskiden gençlerin az önce söyledikleri soyuta atmak, soyuta çekmek diyorlar, soyut diyorlar. Bütün okul yokmuş gibi davranır. Göz teması kurmuyorlar, kimse selam vermiyor. Hocam hiçbir şey yok, tek başına kalıyor. Şimdi öğretmenler veriyor ama arkadaşları selam vermiyor. Değerli dostlar, bir genç için bütün bir okul tarafından dışlanmak, mobbinge uğratılmak inanılmaz ağır bir olaydır. Hücre cezasından berbat. Bazen bunlardan biri geçmişte maalesef okulda bir bank var. 3 kişilik bank var. Bankın kenarında oturuyor. Burada sessizce oturuyor. Bir arkadaşı geliyor. Aa, burası boşmuş diyor. Şak kucağına oturuyor. Yok ilan edildi ya. Sen yoksun. Biz seni görmüyoruz. Aa, boşmuş. Tak kucağına oturuyor. Sevgili dostlar. 3. En geç 2 ay içinde o çocuğu o okuldan alıyorlar. 1 ay içinde alınmalı. Tedavi edilebilir. Psikolojik desteğe ihtiyacı vardır. Ama 3 ay sonra alırsanız hayat boyu sekel kalır. Hadi biz yetişkinlerin öfkemizi, hırsızlığımızı, kavgalarımızı hadi anlayabilirim. Ama o pırıl pırıl gençlerin birbirlerine bunu yapmalarını ben duygusal olarak anlayamıyorum. Yani belki mantıklı açıklayabilirim ama kalbim bunu kabullenmeye hazır değil sevgili dostlar. Bakınız, bir iş yerinde mobbinge uğrayan bazen direniyor. 6 ay, 8 ay, bir sene kalıyor. Sonra çıkıyor. İstediğiniz kadar tedavi edin, etkisini hayat boyu gideremiyor. O zaman şunu yapalım. Ve ilginç olan da şu, mobbinge uğratanlar, bezdiriye uğratan kişiler genellikle bunun farkında değiller, kavramı bilmiyorlar. Daha sonra bir yerde okuduğu zaman, anlatıldığı zaman ah diyor. Bir, ya ben mobbinge uğramışım üniversitede, lisede. Ya da bazısı oh diyor. Ben de birisinin mobbinge, bezdiriye uğratmış. Hay Allah. Hiç böyle düşünmemiştim. O uğrayan kişinin hak ettiğini zannediyor. Bu ders pis bir insan hak ediyor. Biz ona itici davranabiliriz. Kimse bezdiri mobbingi hak etmiyor sevgili. Yaşam zaten çok engelli bir parkur gibi. Bir de bu yaşamın engelleri ikide bir de değişiyor. Kurallar da net değil. Böyle bir dünyada insanların birbirlerine eziyet etmeleri hiç uygun değil. Okul zorbalığı ayrı bir konudur. Mobbing ayrı bir konudur. Zorbalık da Açık bir saldırı vardı. Her hafta bana şu kadar para getireceksin. Mobbing öyle ki bezdiri. Atmosfer kirlidir. Görünen bir şey yoktur. Ancak bu kirlenmiş atmosfer bireye çok zarar verir. Hiç kimse bezdiriye, mobbinge uğramaya müstahak değildir. Başımıza gelirse bilelim. Giriş yapınız, biraz okuyun. Başınıza gelirse kendinizi dik tutmanız daha kolaylaşabilir. İki, bilmeden başkasına yapmazsınız. Hiç olmaz.